Bu kim? Ben değilim Sonic. O zaman kim? Benim farklı ya benim. O zaman nasıl olacak? Onu ben de bilmiyorum. Aradığımıza gitmeliyiz. Tamam. Aha da istediğimiz. Godzilla niye burayı böyle yapmış? Ben de bilmiyorum Sonic. Burayı kazmalıyız. Hey! Sen kimsin? Bir şey demeyecek misin? Bunu almalı mıyız? Bunu ben de bilmiyorum. Godzilla! Sonic ne oldu? Biri bizi taşıdı. Sen adil olamazsın. Godzilla. Ay, uyan Sonic, uyan, uyan. Beni uyumuyorsun. Çözemezsin ben. Yeah. Bu adil değil çünkü.
Ay annesi ya. Bu abi çık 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 çık. Abi abi suvi.
Nasıl çok adil değil. Bize başka evrendeyiz. Bunun ne olmasını bekliyorum. Bunu sormamız lazım. Kız şiddetleri.
Şimdi başlıyorum.
Evet, ben Sarı Sonic. Ne oldu? Ne oldu? Ha, neresi?
Ne oldu da bana?
Sonunda çıktın ya. 2 saat bekledik. Kristali buldun mu?
Sana naz yapma, bulamadım. Ama çok kav yuttum.
Burada bitsin mi?
Ah ah, bunlar da bir gelmedi, geleceğiz dedi, gelmedi. Karışıyor. Naz yapma. Ya ne olacak ki? Sus! Evet. Buldun mu lan? Kristali burada buldun mu? Konuşamıyorum, doğru hastasın. Elini anlat. Ha, dediğini anladım. Diyorsun ki kristal burada değil, adamı hasta hasta yorma. Tabii efendim.